Süt özellikle genç köpeklerin beslenmesinde ve gelişmesinde yararlanılan bir protein kaynağıdır. Bununla birlikte zaman zaman yetişkin köpeklere de süt verilebilir. Köpek sütünün bu özelliği yavru köpek beslemesinde büyük önem kazanır. İnek sütünün anne köpeğinin sütüne eşdeğer olmadığı bilinmeli, yavru köpeğin annesinden erken ayrılmasına izin verilmemelidir. Peynir ve yumurta diğer protein kaynaklarıdır. Bunlar sık sık olarak verilmemelidir. Peynir ve yumurtayla sık beslenme, köpeğin karaciğerini yorar ve üzücü karaciğer problemlerine yol açar.
Şimdi biz dediğimiz gibi yirmi beş sene öncesi, otuz sene öncesine kadar göçerdik. Bizim sürüler göçmeye başladığında sürünün yani göçün bir ucu yirmi beş otuz kilometre gider, diğer ucu daha yatağından çıkmamıştır. sekiz on bin baş koyun, üç yüz beş yüz baş sığır, deve, katır, koyun, geçi, manda, inek derken olursunuz bir kasaba kalabalığında ve uzar gidersiniz. E bunların başında da iki yüz elli üç yüz tane de köpek olur. Şimdi bu kadar uzun yıllar hep aynı köpeklere bakınca artık onların ne yapacağını, ne yapmayacağını bilir hale geldik. Dolayısıyla e, bizim köpeklerimizin aslan gibi olmalarının gerekçesi o yörüklerin göç ettiği dönemlerde arkasından gelen yaban varlıklarıdır. Bunları aslan yapan. Yoksa aslan durup dururken aslan olmuyor. Onu aslan yapan onun mücadele ettiği varlıklardır. Eğer bunlar kalkıp da mahalle arasında top oynasaydı bunlardan yani kimse kusura bakmasın Metin Oktay'la Turgay Şeren'le çıkmazdı. Yani insanlarımız anlasın diye söylüyoruz. Aslan olmazdılar. Bunlar mücadele ettikleri tilki, çakal falan değil. Ha onlarla da rahatlıkla top oynarlar ama bizim sürülerimizin eskiden ardında Anadolu Parsı denilen, puma denilen, sırtlan denilen, kurt bildiğimiz zaten sürekli ardımızda olan bizim topluca bunlara canavar dediğimiz varlıklar vardı. Bunlar bizim sürülerin arkasında gezer. Dökülen, şaşan, kalan, yitenleri toplar. E onları vermeyeyim diye de bunlar onlarla mücadele ederdi. E onlarla mücadele edecek hayvanların hem ebatça, hem nitelikçe, hem de nicelikçe onlardan aşağı olmaması lazımdı. E onlara dağ aslanları diyorlardı. Bizimkinler de bayır aslanları, bozkırların aslanları, efendime söyleyeyim bozkırların efendileri diye de namları vardır. Yani söyleyecek çok şey var da. Demiş ki derdim bir şey, bindir, hangi birini söyleyeyim? Eyvan, eyvan. Şimdi bu bir dert değil. Dost sohbetine gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. E bizim yani yörüğün lafı bitmez.
Her anı bir olaydır. Şurada öğlen vaktinde konuşuyoruz. Sabahtan beri sabahın bir yörüğün göbeğine güneş doğmamıştır. Sabah ezanından yola düşmüşüz. Şu saate kadar yaşadıklarımızı insanlar yirmi dört saatte zor yaşıyorlar. E, e bir de bunun öğleden sonrası var. Yani günü çok geniş bir zamanda yaşayan insanlarız. E bizim mücadele ölünce bitiyor genelde. Bundan da öyle oluyor. Bunlar hiç mücadeleye kaybetmediler daha. Karınları göğü görmedi. Allah onlara işte öyle böyle bizim gibi güç, kuvvet, kudret nasip etmiş. E onlar da bizimle beraber yaşıyorlar. Bunlar bizim en kıymetli varlıklarımız.